Arkadaşlar bugün zombi tsunami oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, zombi tsunami oynuyoruz.
Anne bana verir misin?
Önce ben oynayayım, ondan sonra sen oyna, olur mu?
Ama anlaşmıştık.
Tamam ama videolu. Şimdi bir tane zombimiz var şu anda. Ah, yedim seni, help yaptım seni. Gördün mü?
Kurtardık seni. Seni de kurtardık.
Aa, gitti. Bir tanesi gitti. Dur, dört tane olunca arabaları herhalde şey yapabiliyorduk. Aa, hayır ya. Hah, tamam, güzel. Tamam. Şu an üç, üç kişiyiz. üç kişiyle olmaz.
Anne.
Aa, ne oldu? Kaç? dört kişi miyim? dört tane var değil mi? Evet, dört tane var. Şimdi dört tane olduk. Şu meyveleri de yiyelim. Woo!
Bak. Sekiz. Bu ne?
Evet, bir tane. Oo, neye dönüştük gördün mü?
Bilmiyorum.
Aa, aşağı düştüm. Ha.
Ona basıyorum ya.
Tamam, geldiler.
Ona bastım.
Tamam, kurtardık.
O da onlar da kurtuldu.
Evet, onu bir kere yapabiliyoruz ama sadece, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bunu hop. Bunu daha mı yapalım şimdi? Arabayı da yedik. Atlayalım.
Yes.
Aa, onu yiyebilirmişiz.
Evet.
Aa, yapmayın yapmayın. Aa, gitti. Tamam, bir tane yedik. Bir deneyelim de bir tane yedik. Hayır hayır. Sonra atlayın ya. Evet, zombi sürüsü halinde gidiyoruz. Önümüze geleni yiyoruz.
Evet.
Ama çok bomba var ya. Ha, ne geldi şimdi bakalım. Ha, tamam, şimdi her şeyi yıkabiliyoruz. Bunlar çok yavaş gidiyor ama.
Olsun.
Oo, yıktık hemen, gördün mü? Aa, ne yapıyor oğlum?
Bana sıçıyor.
<laughs> Aa, hızlandı. Hayır hayır, atla atla. Ay, hepsi gitti ya. Zombim kalmadı.
Hayır, hayır ya. Çok araba çıktı ya, hayır. Ne oldu, bitti. Neyse toplamaya basalım. İki arabayı devirmişiz. Bir neyi almışız?
iki yüz para.
iki yüz. Tamam, topladık onu da.
Anne.
Tamam. Zombi kuşlar inanılmaz güçleri olan yoldaşlarımızdır. İlk işte ilk yumurtanı satın alabilmek için otuz elmas. Alalım mı bir tane?
Alalım.
Tamam. Zombi kuş alıyoruz bir tane, değil mi?
Hı hı.
Yani ücretsiz hediye diyor.
Ben de bakacağım.
Bas. Biraz. Zombi kuşumuz oldu. Yeni bir kuşunuz var diyor. Çevir. Hmm. Tamam, güzelmiş. Bu yıldız neymiş? Mağazaya hoş geldiniz. Bu zor görevleri geçebilirsiniz diyor. Bu neymiş? Arka Tamam. Daha etkili. Tamam. Bu neymiş? Bir de şuna bakalım. Paralı elmaslar mağazada bulduğunuz herhangi bir para katlayıcı. Şunlara bakalım mı? Ne bu? doksan diyor. Param var mı? Var aslında. altı yüz. Tamam, şundan alalım bir tane oğlum.
İstersen al.
Havalı bir şapka olmadan ölü ele geçirilmemeli.
Tamam.
Tamam, aldık bunu.
Aldık.
beş yüz. Alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben yandım. Şimdi sıra Mert'te. Mert oynayacak. Bak bu sefer iki zombiyle başladın, gördün mü? Bir tane daha kuşumuz oldu. Meyveleri al. Arabaların üstünden atla. Dört tane olman lazım arabaları. Bir tane atla. Bir tane daha aldıktan sonra artık arabaları yok edebiliriz. Evet.
Bu ne ya?
Atla atla. Bir tane kaldın ya. Atla üstünden.
Baba.
Ay atla. Tamam.
Atladım.
Aferin sana. Kaç? İki tane mi olduk şimdi?
Evet. Oy.
Atla. Atla bir daha. Tamam. Bak üç tane var. Aa, gitti. Çabuk gitti. <laughs> Aa, bu hala senin sıran ama. Sen oyna.
Evet.
Ham, yedik onu. Atla. Bunu yıkabilirsin, atlama. Yıkabilirdin onu.
Olsun.
Atla şimdi, tamam. Atla. Ay. At atla. Çok büyük. Sekiz tane olması lazım.
Ay.
Ah, ne geldi şimdi? Aa, o ne?
Bu tsunami. Bak.
Aa. Ne yapıyor o?
Bizde zombi veriyor.
Aa, evet, zombi veriyor bize. Ama gittin. Zombilerini hep aşağı attın. Atlamadın ki ya.
Zombilerimiz deyince o bize zombi veriyor.
Ha, o da gitti şimdi. Tek zombi kaldın. Ha, iki oldu, iki zombi oldun şimdi. Onu da şimdi gider. Hayır, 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 atma. Bir tane daha gitti. Ham yap. Aa, düştü aşağıya.
Ama kupa aldım.
Evet, kupa aldın. Üç oyun tamamla demiş. Tamam, şimdi tekrar oynayalım. İki zombiyle başladık. Arabayı yıkabilmemiz için dört zombiye ihtiyacımız varmış. Şu meyveler ne? Ben onları anlamadım ya.
Onları arttırıyor.
Ham yedim. Dilim. Üç kişi mi olduk şimdi? Üç tane zombi.
Hı hı. Dört.
Dört olduk.
Ah.
Ham, onu da yedik. Ay. Korkuyorum ben bu bombalardan ya.
Ben korkmuyorum.
Bak, bunu yıkabiliyoruz. İki tane istiyordu çünkü. Kaç tane oldu? Yedi tane mi oldu zombim?
Evet.
Aa! Gitti. Beş tane zombim kaldı. Altı olduk. Tamam.
Şimdi ne?
Aa, tsunami geldi.
Evet, tsunami.
Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyoruz tsunami'de? Ha, böyle yapıyormuşuz. Tamam. Gördün mü? Hepsini aldık. Hmm.
On.
On tane oldu. Ay, düştü ama aşağıya ya. Aşağıya düşenlerimiz oluyor. Ay, gene mi? Aa, ama düştüm ya. Aa, elmas istiyormuş bu. Sen sürekli elmas mı harcamışsın demek ki? Topla diyelim. Tamam, bu oyunumuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.